Esselamu Aleyküm. Sessiz Değilim YouTube kanalından yine yeniden yepyeni bir yayında herkese merhabalar. Efendim bugün sizlere İslam'ın beş rüknünden biri olan Ramazan ayı ile alakalı Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den birkaç hadis aktarmaya çalışacağım. Muhakkak ki bu hadisler sonraki videoların altyapısını oluşturacaktır inşallah. O halde Bismillah diyelim ve başlayalım. Efendimiz bir hadislerinde der ki Allah Azze ve Celle şöyle buyurdu. Kullu amel ibni Adem'e lehu. Adem oğlunun her ameli kendisi içindir. İlle siyame, oruç hariç. Fe innehu li, çünkü o benim içindir. Ve ana eczi bih, onun karşılığını bizzat ben veririm. Ve siyamu cünne, oruç kalkandır. Burada Cenab-ı Hakk'ın orucun mükafatını ben vereceğim ve oruç kalkandır, koruyucudur ifadelerinin altını çiziyorum. Yine, baş, yine başka bir hadislerinde İzâ câe Ramadanu futihat ebbâbul cenne ve gullikat ebbâbun nâri ve suffidetiş şeyatîn. Ramazan ayı girdiğinde cennetin kapıları açılır, cehennemin kapıları kapanır ve şeytanlar zincirlere vurulur. Bu hadisin başka bir versiyonu İzâ dakhala Ramadanu, Ramazan ayı girdiğinde futihat ebvabul cenne, cennet kapıları açılır. Ve gullikat ebvabun nar, cehennem kapıları kapanır. Ve susileti şeyatin, ve şeytanlar zincire vurulur. Başka hadislerde de bu hadislere benzer. İzâ dakhala şehru Ramadana futihat ebvabus sema ve gullikat ebvabul cehennem ve sulsileti şeyatin. Ve yine benzer bir hadiste İzâ kâne Ramadanu futihat ebvabur rahme ve gullikat ebvabul cehennem ve sulsileti şeyatin. Karşımıza benzer üç hadis karşımıza çıkıyor. Buhari ve Müslim'den. Bu üç hadiste her şey aynı. Sadece cennet, sema, rahmet kelimelerini farklı kullanmış Resul-i Ekrem. Yine burada cehennem kapıları ifadesinin ve cennet kapıları, sema kapıları ve rahmet kapıları ifadelerinin altını çiziyorum. Yine başka bir hadiste men sâme ramadâne thumme etba'ahu sitten min şevval fezâlike siyâmud dehri.
Kim Ramazan orucunu tutar, sonra ona Şevval'den altı gün daha eklerse bütün yılı oruç tutmuş gibi olur. Burada da Şevval ayından altı gün oruç ifadesinin ve bir yıl kelimesinin altını çiziyorum. Kıymetli dostlar, bu videoda zikrettiğim bu hadisleri ve altını çizdiğim kelimeleri bir sonraki yayınlarda çeşitli başlıklar altında tekrar tekrar açacağım inşallah. Sizden ricam bildiğiniz, güvendiğiniz alimlerin, muhaddislerin bilgilerine, meallerine mutlaka bakın. Karşılaştırın, düşünün ve fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşın. Sözlerime burada son verirken evreni, kainatı, tabiatı tanımadan, güzin, biricik, kıymetli Resulü Ekrem'i bilmeden Kur'an'ı tefsir etmeye kalkışırsanız Kur'an'ı tahrif edersiniz. Ve bu da anlaşılmayan meallerin, tefsirlerin ortaya çıkmasına neden olur. Bu yüzden güncellenmesi gereken yüce olan Kur'an değil, tefsir ve meallerdir. Unutmayın, tefsir ve mealler Kur'an değildir. Buraya kadar sabredip beni dinlediğiniz ve takip ettiğiniz için saygılarımı ve hürmetlerimi sunar. Bir sonraki videoya kadar ebeden ve daima sizleri kendisine emanet edilenleri zayi etmeyen, alemlerin Rabbi olan Allah'a emanet ediyor. Sağlıcakla kalın ve lütfen takipte kalın.